Canı sıkılan biri lütfen eğer öyleyse riski atmazsan sevinirim ama öyle değilse de <laughs> devam. <laughs> Evet Ese Ali, bu arada anlaştığımızı düşünüyorum. Aklıma takılacak bir şey olmadığını düşünüyorum. Ve rahat olmam gerektiğini düşünüyorum. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Lan şu ananı sustur, gelir sikerim ha, amına koydum oğlu.
Aa!
Aşkım dediğin gibi bir buçuk saattir konuşuyoruz.
<laughs> Çok ayıp ya.
Güzel işte Murat. Evet aşkım, bir saat yirmi iki dakikadır ben konuşuyorum. Çok güzel. Kalan sekiz dakikada sadece sen bana onay mesajları gönderdin. Evet hayatım, tamam hayatım, çok doğru söylüyorsun hayatım, aynen hayatım. Biraz da sen anlatsana. Yalvarmak istemiyorum. Bir şey anlat.
İşte benim de bazı arkadaşlarım var arkadaşlar, bilmiyorum işte. Fenerbahçe yenilince öyle sanki sanki yani çok kötü oluyorlar ya. Felaket felaket oluyorlar, ağlıyorlar falan böyle, bütün gece moralleri bozuluyor.
Kızmam, bağırmam, çağırmam. Ya ne anlatayım ki? Anlatacağın şeyi ben söylersem senin anlatmanın ne gereği var ki? Tamam da söyle, ne anlat? Ananı anlat.
Yok ya.
Ne diyorsun Murat?
Chat'e arkadaşım geldi de ona cevap verdi. <laughs> Kim o? Ya bilmiyorum, Ganiano diye biri yani en son çıkarken affedersin de ya ölü vardı sanki Discord'da. Allah korusun yani, öyle konuştuk hani. Anlaştık demişsin, sen iki yüz elli T L göndermişsin. <laughs> Aslında öyle demeye çalışıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim Salih. Çok thank you. Çok beni gerçekten çok mutlu ettin. Yani bu benim o kadar içim rahatladı ki üzülmüştüm. Arkadaşıma bile anlatmıştım <laughs> üzüldüğümü. Çok teşekkür ederim Salih.
Ya? Anını anlat hayatım, anını. Ben anının anılarının anısını çok severim.
Seni kalpliyorum.
Ağzına sıçacağım senin, bekle.
Kendimi suçlu hissetmiş. Yani suçlu değil, hatalı hissetmişim.
Ya anlatacağım şeyi ben söyleyecektim, anlatmanın ne gereği var mal. Ya niye bağırıyorsun bana ya?
Teşekkür ederim.
Bağırmıyorum ya. Bağırıyorsun. Bağırmıyorum. Bağırıyorsun Murat. Sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Aşkım bağırmıyorum. Bağırma bana. Sikerim ya. Şizofren lan. Üç senemi verdiğim ilişkiye bak. Keşke senelerim yerine başka bir şey verseydim.
Oha.
Ay yok artık. Bu kadar da salaklık yani. Diyor ki ciciklerinden süt geliyor mu? He geri zekalı, günlük beş kilo süt veriyor. Yoğurt yapıyorum. Satıyorum onları da. Lan ben inek miyim geri zekalı? Kadınla beni bir mi tuttun sen?
Ben şeytanın oğluyum.
Kadınlar inek midir?
Kadınlar inek midir? <laughs> Ne? Hayır, ben öyle bir anlam çıkardım. Yanlış bir anlam mı çıkardım? Anlamadım ya. <laughs> Biraz oraya çıktı sanki.
Teyze.
Abo nasıl şeytanın oğluymuşsun?
Bu bedeni ele geçirdim teyze.
Ee, korktun mu lan? Korktun mu bizi oğlum? Bu teyzene bak. Abo çarpıldı teyze.
Azrail olursam canını alırım teyze.
Meriç.
Can alma, can alma. Kıyamazsın sen de öyle can alacak göz yok.
Var bak.
Meriç ne yapıyorsun Meriç?
Yok yok. Abo yat geldi yat yat.
Bu TikTok'ta neler oluyor abi? Bu TikTok bayağı katman bir yer ya.
Abo araba geldi. <laughs>
Büyük ihtimal uyuyakalacağım ama bakalım hayırlısı. Beni uyandırsana sabah.
Gelsin Ankaralı kızlar.
Köy horozu muyum ben pezevenk, git alarm kur.
<laughs>
Arkadaşlar her an aranızdan ayrılabilirim. Komşu internet faturasını yatırmamış. Bu ne sorumsuzluk.
Ne yapıyorsun oğlum? Salak mısın lan? Oğlum ben istesen atardım atardım.
Oha, silah almak için adam mı öldürdü? <laughs>
Ya dedim ki bir Outlast yayını açayım da.
Canı sıkılan biri on bir abone olmuş. Canı sıkılan biri bu herhalde arkadaşlar sıkıntı yok demekti. Hoş geldin. Canı sıkılan biri on bir. Teşekkürler. Umarım öyledir. Umarım bizi zor duruma sokmuyorsundur.
Da hani millet izlesin. Ondan sonra da YouTube'a yükleyeyim. Şuna bir bakar mısınız ya? Ya Sela'dan telif yemişiz ya. Bir oynat bak bak bak. Ya böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Dedim let
Davacı Allah mı? Bu gerçek mi? Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Lesson ten. Looking out of the window. What can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden wall.
Hurilerle hayal kuruyorum. Ee, dünya hakkında güzel şeyler düşünüyorum. Her gün cumaya gidiyorum.
Hoş geldin Çağrı abim.
Fevzi, sana ne yollayayım? Telefon mu yollayayım, iPad mi yollayayım?
Ben mi? Vallahi ben iPhone kullanırım ya.
Tamam, sana bir tane iPhone yollayacağım.
Bu adam benim baba!
Ay inanılmaz. <laughs> Yani gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum ya. <laughs> Adam benim babam ne ya?
Buyur abi, hoş geldin. Ne vereyim?
Yarım simit ver abi.
Yarım simit mi olur abi ya?
Ver işte kardeşim yarım simit. Ne olmuş yani simidin yarısını versen?
Yavşağa bak ya, yarım simit mi olur ya? Usta dışarıda bir tane dümbük var. Yarım simit istiyor. Diğer yarısını da bu abi istiyor.
Buradan beni alacak olan avrada sesleniyorum. Elini soğuk suya dokunmayacak, bir iş tutmayacak. Yiyip yiyip yatacak.
Evet arkadaşlar, bugün Çinli arkadaşıma bir şaka yapacağım.
Arkadaşlar biz bayağı katmandayız, farkında mısınız bilmiyorum ama <laughs> ikna oldum.
Şu şaka yapacağım. Bakalım tepkisi ne olacak, hadi bakalım. Hey bak dostum, şuna bir bak.
Beyler on beş dakika önce böyle bir şey oldu şu an. Annemleri bekliyoruz. Kur'an çarpsın ne yapacağımı bilmiyorum. Hava buz gibi. Oğlum bittim.
Ekin ışıklar yaklaşır kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Amına koyayım, baban beni arıyor, ben ne alaka?
Kanka yapacağın tek şey var, arkana bakmadan kaçmak. Adamlığın yüzde doksanı kaçmaktır. Hadi bakayım göreyim seni.
Ekin. Babam beni aramaya başladı amına koyayım.
Beyler hala dalga geçiyorsunuz, ayıp oluyor. Ben bence şurada ciddi bir şey söylüyorum size ya.
Ekin bu kaza yapana kadar gözlerin kör müydü ya?
Bayağı derin bir katman, evet.
Ben senin kör gözlerine var ya bak.
Garip benim psikolojim bunlarla dolu.
Abi niçin arayacaksınız ya? Söyleyin ne var ya?
Dur bakayım, bir sakin ol ya. Bir sakin ol.
Ya ne ne ya ne ya?
Bak yılbaşı.
Uyuyacağım uyuyamıyorum ya. Ne istiyorsun ya?
Yılbaşı herkes
Abi ne yapayım yılbaşıysa? Bana mı yılbaşı be?
mutlu girdi herkes.
Ya bana ne ya?
Bir gülümse bir hayatı.
Ya bana ne abi ya? Bir bak şimdi kavga çıkacak ya.
Tamam.
Ya bırak da bir uyuyayım ya.
Tamam. Bir sakinleş, tamam tamam. Bir sakinleş. İyisin değil mi? Sağlığın iyi mi?
Değil abi.
Ambulans çağıralım mı?
Ya abi ambulans.
Bu arada çok üzücü bence. Çok yani çok üzücü bence.
You need girlfriend? Okay, but you have to find a girlfriend in Turkey. You know that, right?
Bunu da artık ezberledik. Adam ne diyeceğini falan artık ezberledim yani.
Good? The Turkish girls are not good?
Bu arada T R'nin hali demek neden yanlış biliyor musunuz? Çünkü bu o çocuğun küçümsemek demek. O çocuğun hali T R'nin hali falan değil arkadaşlar.
Değil yani. O çocuk çok kötü bir şey yaşıyor.
And
Yüzücüyüm demek de olmaz. Lan gelin yüzün sizi görek görek. Lan öyle her yüzücüyüm demek de olur mu lan? Çek kardeşim çek, millet yüzücü görsün belki akıllanır.
<laughs> Blink!
Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Bütün herkes sana önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun.
Bir dakika, hemen şunu okumak istiyorum. Yüksel Şahin beş diğer yollamış. Kalp kalp demiş. Sana da kalp Yüksel. Teşekkür ederim. Ee, Gion Gijon Star Revision üç T L yollamış. Pozitif enerji saçıyorsun vallahi demiş. Teşekkür ederim. Amacım her zaman bu. Çok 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 teşekkür ederim. Ee, öyle görüyorsanız efendim. P M B üç T L yollamış. Abla kızın sesi çok iyi demiş. Link atmış. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İnşallah tuhaf bir şey çıkmaz. Ne bu? Berika aşk sakızı. Ha tamam, koydum kenara, bakarız. Berika'nın aşk sakızına. Ya yok, geç bakamayabiliriz.
Oha kanka, kızlardan daha güzelsin bu arada.
Kızım zaten.
Cümleye nasıl başlayacağımı bilemiyorum. altı yıllık arkadaşımız Samet Erdem dün vefat etti.
Donate kaçırmadım.
Başın sağ olsun abicim. Senin e, sıkı takipçi, sanayide çalışıyordu, götüne araba farı girdi.
Bra.
Ay sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdoğan.
Ay ben e, yakı, yakışık, yakışık, yakışıklı.
Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya ben
Ya ya ya. <laughs> Ay bu ben ya. Yakıcı yakıcı yakıcı. <laughs>
Hiç de gülümseyemiyor.
Neden?
Gülesim yok.
Oo.
Sizi uçağa bindireceğiz demişlerdi. Ben sizin kucağınıza oturmuştum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu karantina akşamı bu güzel bayan niye sokaklarda tek başına?
Vesait bulamadım, evime gidemedim.
Bırakayım evinize.
Karapürçek'te.
Aa.
Ama çok uzak, ta Karapürçek'te.
Olur mu ya? Mesafe önemli değil.
Çok teşekkür ederim.
Kırılmış boğazım.
Kim o ne lan? Sen erkek misin?
Evet.
Şansım s**eyim ya. Şansım s**eyim.
Kusura bakma kardeş, sana da zahmet oldu ama.
Önemli değil kardeş. Bırakırız.
Eyvallah.
Bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün
Ya biraz insan olun, insan insan sadece kadın olduğu için bir yere bir birini bir yere ya.
İnsan olun ya. Arkadaşlar burada herkes kol mu çalışıyorsun diye. Evet kol çalışıyorum arkadaşlar. Niye bu kadar kıskandınız? Evet kol çalışıyorum. Toz kullanıyor mu? M D L'er hoş geldin. Canı sıkılan bir bir sıfır Twitch Prime'da abone olmuş. Eğer sıfırsa abo. Eğer sıfırsa yani bitti mi burada? Sad. Sad. Hoş geldin tekrardan.
Kim dedi lan buna derini çıkarınca tatlı oluyorum diye? Ben. Senin ben amına.
Usta manita attı, bu ne be?
Oğlum bu sünger değil mi lan? Süngere benziyor.
Aga makyaj malzemesi gibi de. Bildiğin sünger lan bu.
Yok bulaşık teli amına koyayım. Ya fondöten şeyi be ya. Ne cahil adamlarsınız siz, Allah Allah.
Fondöten şeyi ama bir adı yok.
Bunu da biz mi öğreteceğiz?
Light erkek Doğukan konuştu.
Erkek grupları gerçekten böyle mi?
Selanik nerededir?
Ankara. Nerede?
Yunanistan'da.
Yok öyle sende.
Değil mi diyor.
E Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da?
<laughs> Sapık mı?
Yok öyle sende, Ankara'dadır. Daha geçen gittim oraya.
Var mesela indirime girmiş. yüz otuz dokuz euro. on altı gigabayt.
Bence Türkiye'de de yüz liraya tablet vardır.
Haydi bakalım.
Abi bak bu videoyu da yüz kere falan izledik, artık ezberledim he. Ezberledim he. Yıldız ay, yıl... iPad kapı çık. <laughs> Ne anlatıyorsun? Arkadaşlar konuşamadım. <laughs> Tamam neyse. Kılıfmış işte aynen.
Ne var? Ne demek? Ne demek?